Atamadım. Bunlar bizden daha kötü abi. Kesin kazanırız.
Uşağım bir daha oynamayacağım ya.
Evet, kümes takımı atamadı ilkini. Atıyorum.
Oley be. İşte normal insan olunca atıyor. Bravo.
Adamsın uşağım.
Çaycan atamazsam kızma, tamam mı? Yaparsın sen, kendine güven, tamam mı? Atıyorum. Aa, atamadım. Ya hocam bu kız oynamasın ya.
Ya potaya bile değmedi ya.
Ama kalbimi kırıyorsunuz.
Tamam geç geç, bir şey olmaz.
Abi rahat olun, bu iş bende.
Hadi bakalım göreceğiz.
Nasıl attım ama?
Vay be. Helal olsun sana ya.
Gerçekten aynı benim paluk gibi çok güzel oynuyorsun ya.
Nasıl attı abi ya?
Oğlum biz basketbolla büyüdük.
Kümeste büyüdün sen.
Evet, şu an iki takım da iki tane basket attı. Kümes takımının son bir atış hakkı kaldı arkadaşlar. Eğer ki kümes takımı yani Çaycan bunu basket atarsa yarışmayı kümes takımı kazanacak.
Hadi bakalım.
Hadi uşağım yaparsın.
Hadi at da kazanalım ya.
Bakacağız.
Umarım atamaz. Oğlum ne yapıyorsun?
Hocam hani filmlerde heyecanlı yerlerde ağır çekim oluyor ya, ben de öyle yapayım dedim.
Oğlum saçmalama, at düzgünce ya.
Üf, tamam ya atıyorum al.